Ve yine üzerimde dünyanın en güzel jean elbiselerinden bir tanesi. Önce rengi harika, dokusu çok güzel. Yine yıllarca giyip eskitemeyeceğimiz tam bir kot kumaşından tok ve güzel bir dokusu var. Gömlek elbise zaten önden komple düğmelidir. Şurada kocaman bir cep detayımız var. Kollarımız uzun kolludur. Benim gibi kıvırarak da kullanabilirsiniz. Yan taraflarımızda gördüğünüz gibi yine şöyle yırtık detaylar kullanılmış. Çok fazla değildir. Alt tarafında da yine püskül yırtık detayı devam ediyor. İnanılmaz güzel. Tarzı, duruşu harika bir elbise. Standart beden 42 bedenimize kadar rahatlıkla olacaktır. Şöyle bir de rengini göstermeye çalışayım size. Çok güzel bir taşlaması var. Çok güzel bir dokusu var. Kesinlikle kaçırmayın diyorum. Yine midi boydur. Benim boyum 1.67. Ona göre hesaplayabilirsiniz. Benim tam diz altımda kalıyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Lütfen bu elbisemizden bir tane edinin diyorum. Gerçekten çok güzel. Yine üzerimdekinin standart olduğunu belirttim. Tek rengi olacak. Sınırlı adetlerde geldi elimize.